Ve evet, yavaştan vadiye de geçeceğiz burada. Takımları görüyoruz, kompozisyonları görüyoruz. Yani analiz masası da biraz bahsetti. Hangi takımın kompozisyonu daha çok beğendin Johnny?
Burada sağ tarafın takım savaşı potansiyeli bence çok daha iyi. Takım savaşında Rell gibi bir engage karakter, özür diliyorum, atılma karakterleri var.
Savaş başlatma karakteri.
Evet ama mavi takımında bir o kadar tehlikeli olduğunu söylemem gerekiyor. Burada hangi tarafı iyiyse o kazanacak diyorum ben.
Evet, Rell'in sıçrası çok değerli olacak çünkü Veigar'ın kafesi varken derken bakalım burada bir istila mı göreceğiz? Evet, Ashe'in en önden gittiğini görüyoruz.
Mavi takım ormanda beklemiyor. Hepsi kule altında koridorda.
Evet, orman girişlerini hiç tutmadılar. Bayağı araştırdılar. Burada hiçbir şey bulamayacak kırmızı takım.
Evet, bu arada mavi takımın ormanda görüşü bile yok. Şu an farkında bile değiller kırmızı takımın orada olduğuna.
Evet, bakalım bir hata görecek miyiz burada? Aşağı koridorun, alt koridorun orman girişlerini tutmaması pahalıya mal olacak mı? Size dönen bir Poppy söz konusu. Ama diğer dörtlü hala burada. Yalnız Lee Sin yavaştan aşağı koridora doğru, aşağı ormanına doğru iniyor.
Burada bir savaş izleyebiliriz. Orada bir görüş vardı.
Evet, bir toteme yakalandı Lee Sin şu anda.
Bakalım. Uzak yoldan gelmeyi tercih edecekler.
Evet, şu an Lee Sin durumdan habersiz derken şimdi Ashe'le karşılaşacak. Burada biraz işler kötü gidebilir onun için. Derken inanılmaz bir oyun burada. Lee Sin'in düştüğünü göreceğiz. İlk kan Ashe'e gidiyor. Yani çok iyi bir oyun.
Lee Sin'in sıçrası duruyor.
Evet, şimdi pek istenmeyen bir yerden koridora gelecekler ama bir sıkıntı olmayacak gibi derken bir Nautilus şupası Ashe'in üstünde. İyi hasar bırakacaklar burada Ashe'in üstüne. Rell bakalım karşı korumaya çalışıyor ama Minyon'a gitti bir tane otomatik saldırı. Burada yani mavi takım için iyi bir takas. Yani Ashe'e giden ilk skorun acısını çıkardılar adeta. Derken ikinci seviye olan bir Ezreal.
Buradan
Sihir geçişiyle sıçrayla üzerine gidecek. Sıçra binek sırtıyla gelen bir Rell söz konusu ama burada Ashe'in düştüğünü göreceğiz. Tutuştur yeterli olacak mı diye bakıyorum. Bitkinlik de kullanılır elin üzerinde.
tutuştur. Burada biraz geç geldi gibi gözüküyor.
Evet, yani tutuştur baştan atılsa orada can iksirinden gelen yenilemeyi de azaltıp belki skoru getirir.
Burada kırmızı takımın alt koridorunun kule altında sıkıştırıldığını görüyoruz. Gerçekten baskılı bir oyun izliyor mavi takım.
Evet, şimdi gizemli atışlar kaçacak. Burada bir Nautilus şupası, inanılmaz bir hata burada Rell'den ve Ezreal da gerçekten her şeyi tuttur derken sıçrayla üzerine gittiler.
Oo. Bir skor daha mı çıkacak?
Tutuştur yeterli olacak mı diye bakıyorum. Hayır, yeterli olmuyor.
Son anda. Elis buraya yakın, bir baskın denenir mi?
Evet, yani aşağı koridorda varla-, kurulan baskıdan sonra artık Elis'in de buraya gelmesi gerekiyordu. Bakalım Rell bir şeyler deneyecek mi burada? Gizemli atışlar can yakmaya devam ediyor.
Tarayıcıyla totem olmadığını gördüler orada, bir ninja denenecek gibi.
Evet, burada bir ninja baskın söz konusu. Burada da totem yok derken Özdak Lee Sin de burada bir üçe üç izleyeceğiz burada. Üzerine gidiyorlar Nautilus'un. Aynı şekilde burada savaş devam ediyor. Lee Sin üzerine bir sıçra kullanıldı. Ashe inanılmaz düşecek burada. İnanılmaz oynadı Lee Sin. Örümcek inişiyle Nautilus'un üstüne gitmeye çalışıyor Elise ama bu işe yaramayacak.
Nautilus skorunu alabilir mi?
Rell Evet, Rell tutuştur da kullandı burada, üzerine gidecek derken Nautilus'tan bir kalkan yeterli olmayacak burada. Evet, yine alt koridordayız. Mutlu mutlu farm yapıyor iki takım da.
Tüm oyun alt koridorda dönüyor şu ana kadar.
Elis buraya yaklaşıyor.
Evet, Elis yaklaşıyor. Erken tutan bir çıpa eş üzerinde. Sert inişle birlikte Nautilus'un da üzerine gidecekler.
Oo.
Kaçan bir El Q'su burada. Bakalım Koza tutacak mı? Koza Ezreal üstüne tuttu. Derin darbe kullanılıyor.
Ulti kaçacak.
Oo, büyülü kristal ok nerelere gitti öyle? Nautilus skoru en azından.
Belki o da tutsa bir Ezreal skoru daha görebilirdik.
Evet. Aslında çok da iyi denedi Ashe. Arkadan böyle Nautilus'u kaçırıp Ezreal olmaya çalıştı ama kaçan bir minyon dalgası söz konusu Ashe için. Derken Rell ne yapıyor burada? Biraz ileri fazla adım attı. Nautilus'un burada olması canı sıkabiliyordu derken şimdi Ezreal'ın üstü Oo, parçalanamaz darbe kaçacak.
Agresif bir oyun isteyecek kırmızı takım.
Sert inişle uzaklaşıyor Rell. Burada bir emoji de gördük Ezreal'dan. Gerçekten çok taunt edici derken Lee Sin de burada koridoru ittirmeye yardıma geliyor ve bir vadinin alameti.
Vadinin açıldığını göreceğiz.
Evet, bir vadinin alameti kullanıldı burada. Yani biliyorsun iki barikata tek atan bir vadinin alameti söz konusu.
Oo. Elis'i görmeden harika tutturdu.
Büyülü kristal ok. Bakalım Rell'in düştüğünü görüyor. Oo, inanılmaz. İçeri giriş ama yeterli olmayacak gibi burada örümcek inişi kullanıldı. Derin darbede söz konusu, bitkinlik var işin üzerinde. Birebir takas şimdilik. Ezreal'dan bir sıçra, gizemli atışla skor alacak. Yani kırmızı takım için
Adeta bir felaket senaryosu.
evet. Rell'in engage'inden sonra her şey çok iyi gidiyor gibi gözüküyordu ama bir anda sıçtı. Örümcek inişiyle orada çapadan kaçmayı başarıyor. Koza'da kullanıldı. Nautilus'un üstüne gitmek isteyebilirler burada. Poppy de bu savaşa katılmış.
Kaçan bir ulti.
İnanılmaz bir sıçra geldi burada Nautilus'tan. Evet, savaş devam ediyor burada. Lee Sin üzerine gidecekler. İsabet dalgası her şey kaçtı. Çapa ile tekrar Nautilus üzerine gidiyor Poppy'nin ama bakalım burada Nautilus'un düştüğünü görebilir miyiz? Hayır, şimdilik kimse düşmüyor. Yalnız bir ışınlan.
Arka tarafa gelen bir ışınlan var.
Evet.
Veigar gelecek buraya.
Ve çıpa tuttu. Rell'in düştüğünü göreceğiz burada. Rell yani gerçekten şu anki maçta günah keçisi gibi. Ne olsa Rell'e patlıyor Johnny. Aşağı koridorda inanılmaz bir Ezreal lane'e üstünlük var. Orta koridorlarda yatkın. Jungle'da da aynı şekilde Lee Sin tarafında bir üstünlük var. Derken bakalım burada bir savaş görecek.
Saldırı gücü taşıyıcıları arasındaki farkı görebiliyoruz. Yalnız Ashe'ten harika bir ulti.
Oo, inanılmaz bir büyülü kristal ok. Bakalım Rell niye girmiyor? Şimdi girdi ama Veigar'a tutmayacak bu giriş. Evet, Elis'in düştüğünü göreceğiz derken Rell de düşüyor. Ashe de düşüyor.
Hiçbir şey yapamadılar.
Burada altın farkını hissetti kırmızı takımı. Oysa her şey çok iyi başlamıştı onlara.
Kırmızı takımın koçu A S M. Onun da bu pozisyona tepkisi işte hayal kırıklığı. Bu pozisyondan sonra Gaming House'u terk etmiş.
Üzerinde tutan bir ses dalgası var Poppy'nin ama bir ses dalgası daha tuttu derken Poppy içeri girecek.
Şahane bir pozisyon.
Ama bozuluyor, bozuluyor. Rell'in engage'i bozuluyor burada Veigar tabelası, e, kafesi tarafından.
Ulti burada da kaçacak. Yan taraftan gelen bir Nautilus var. İşler değişebilir mi?
Büyülü kristal ok.
Kristalok.
İnanılmaz. Lee Sin üzerine gidecek. Lee Sin sıçra kan içinde kaçmaya çalışıyor. Bir sıçra da Elise'den isabet dalgası inanılmaz geldi. Derin darbe de kullanılacak ama Corki şimdi burada. Bakalım Corki işleri değiştirebilecek mi burada? Ashe'le birlikte Nautilus'a vuruyorlar. Nautilus'tan bir sıçra. Evet, kırmızı takım aradığı savaşı buluyor burada. Fazla açıl görüyoruz Ashe'in. Yani daha geride bekle karşılayabilir aslında minyon dalgasını.
Ama mavi takımın da çok geride olduğunu görmekte fayda var burada.
Yalnız bir sihir bir geçişiyle üstüne gidecekler Ezreal'ın. İnanılmaz kötü bir burada isabet dalgası ve buraya kadar skoru. Yani bu seviyede yapılmaması gereken bir hata derken sıçra, sıçrayla birlikte inanılmaz bir yetenek geldi orada Veigar'dan ve Ashe'i düşürecek.
Yalnız evet, Ejder birazdan vadede olacak.
Evet, üçüncü bir ejder kırmızı takım adına ele alınırsa ruh noktasına ulaşabilirler derken mavi takım başladı burada. Lee Sin vuruyor ejdere.
Işınlanma geliyor. Corki'nin paketi var.
Savaşmak istiyorlar burada. Bakalım Corki paketini nasıl kullanacak? Güzel bir paket yalnız burada. İçeri girecek mi? İnanılır gibi değil. Ejder burada Rell'de kalacak Johnny.
Ohohoho!
Ve ikide iki yapan bir Corki söz konusu. Bakalım kimya ruhuyla birlikte her şey değişebilir şimdi.
Baronu da isteyecekler burada.
Yani bu baron bir tık sıkıntılı olabilir kırmızı takım adına çünkü gizemli atışlar var.
Ama burada kırmızı takım bu baronu alırsa kazanmak için gerçekten de önemli bir şansları olacak.
Evet, gizemli atışlar dürtmeye başladı. Rell üzerine gidecek. İyi bir giriş burada.
Baronu bırakacaklar.
Karşı hamle baronu bıraktılar. Evet. Üzerine gidecekler Fiora'nın burada. Bakalım Lee Sin de geldi. Oo, müthiş bir ejderhanın gazabı kullanıldı burada.
Oo!
Lee Sin'in üzerine gidecekler. İsabet dalgası yeterli olmayacak ve seriye bağlayan bir Corki.
Şahane bir kafes.
Bakalım örümcek inişiyle biraz zaman kazandı burada Elise. Kötü bir L W'su ama işe yarayacak gibi burada. Veigar'ın da üzerine gidiyorlar. Veigar yalnız inanılmaz oynadı. İnanılmaz oynadı.
Ohohoho!
Baron pahalı, pahalı mal olabilir. Derken muhteşem bir çıpa geliyor burada. üçte üç yapan bir Veigar. Yani kırmızı takım fazla mı zorladı acaba derken savaş devam ediyor burada. Elise de düşecek. Elise de düşecek.
Katliam ve ardından baronu şimdi mavi takım alacak.
Evet, katliam gerçekten Johnny.
İnanılır gibi değil. Gerçekten her şey kırmızı takım için muhteşem başlamıştı. Şu anda replay'de de görüyoruz. Rell o ejderi harika bir şekilde çaldı ama baron neden bırakıldı?
Yani dediğim gibi bakalım burada canlar çok az yalnız.
Yalnız ışınlanma gelecek.
Ama iyi bir Veigar kafesi. Üstüne gidecekler. Poppy şimdi haritanın yanlış tarafına doğru kaçıyor ve Ejderhanın, Ejderhanın gazabıyla birlikte.
Lee Sin geçit vermeyecek.
Ve şimdi inhibitörün üstündeler. Bir iki binlik bir altın farkı söz konusu. Yani kırmızı takımın bu maça dönmesi artık imkansız gibi gözüküyor. Yani bir mucize lazım.
Aşağı koridorun inhibitörünü de isteyecekler.
Aşağı koridor inhibitör kulesinde vuracaklar.
Savaş istiyorlar.
Evet, bir savaş çıktı yalnız burada. Örümcek iniş kullanıldı. Derin darbe de söz konusu. Burada Poppy içeri girecek.
Rell geliyor oraya.
Bakalım Rell ne yapabilecek? İstediği şeye bak. Uuu, inanılmaz, inanılmaz oynadı burada.
Ohoho!
Sıçrayla içeri girdi. Bakalım kırmızı takım geri dönüşün kıvılcımını ateşleyebilir mi burada? Ashe on gündür vuruyor. üç üç vuruyor ama çok az hasarı. Bakalım Fiora'yı da düşürecekler burada.
Harika bir engeçti ama sadece bir skorla çıktılar buradan.
Evet, yani altın farkı biraz daha az olsa beş kişinin düştüğünü bile görebilirdik. Şimdi Ezreal tekrar rakiplerin üzerine doğru gidecek. Koridor inhibitör kulesi de düştü burada. üç inhibitör yapacak mavi takım. Nexus kuleleri de birer birer düşüyor. Yani ne yapacağını bilmiyor adeta kırmızı takım, şu anda sağa sola koşuyorlar. Yuvasını kaybetmiş bir karınca gibi Johnny.
Bir savaş daha isteyecek gibi gözüküyor. Rell koşuyor.
Evet, Rell koşacak burada. Yalnız istediği giriş yapamayacak burada ve kafesten sonra düştüğünü göreceğiz Rell'in. Yalnız Koza tuttu Ezreal üzerinde. Ezreal düşerse işler değişebilir. Ezreal düştü burada. Ashe burada vurmaya devam ediyor. ikide iki yapan bir Ashe söz konusu burada. Elise çok az canla kaçmak isteyecek. Kafes söz konusu ama Ashe'ten muhteşem yana adımlar.
Ohoho!
Ve bakıyoruz, evet. Birden geri geldi. üç canla kaçmış burada Ashe. İnanılır gibi değil.
Evet, gerçekten inanılır gibi değil biliyorsun. Veigar'a son güncellemeyle beraber A D'si üç düşürüldü ve bu da bize bu oyunda en ufak farkların bile ne kadar çok işe yaradığını gösteriyor.
<chuckles> Kırmızı takım biraz oyunu stabil etmeyi başardı ama üç inhibitör açık. Nexus kuleleri yok ve çok zorlanıyorlar.
Mavi takım burada oyunu bitirmeye yürüyecek gibi gözüküyor. Belki de son takım savaşını izliyoruz bu oyunda.
Evet, bakalım burada kafes kullanıldı. Rell tekrar içinde. İnanılmaz bir hasar Rell üzerinde. Diğer tarafta da bir savaş var. Çıpa kullanıldı Poppy üzerinde. Derin darbe de geliyor Corki üzerine. Bakalım burada Poppy'nin düştüğünü görecek miyiz? Evet, Poppy düştü.
Son engage.
Şimdi içeri giren bir Rell. Ama yeterli olmayacak. Yani altın farkı çok büyük Johnny, çok büyük.
Evet, burada zaten Ashe'in de yapabileceği hiçbir şey yok. Mavi takımın oyunu bitirdiğini göreceğiz burada. Gerçekten şahane bir oyun oynadılar.
Ama yine de e, Arcem'in, Rell'in hakkını vermek istiyorum. Elinden geleni yaptı ama yetmedi bu. E, biraz A D C farkını hissettirdi bu oyun. Ezreal.
Evet evet Ezreal'ın gerçekten hem mekanik olarak hem de oyun olarak Ashe'in adeta babası olduğunu söyleyebiliriz burada.
<chuckles> Evet, yani <chuckles> üvey babası oldu hatta yani baba değil.
<laughs>